Halkımız ve çok değerli misafirlerimiz. Kemalpaşa Kaymakamlığımız tarafından yürütülmüş olan Kemalpaşa Nazarköy'ün iyileştirilmesi ve el emeği boncuk işçiliğinin desteklenmesi projemizin kapanışı, Cam Sanatları Merkezi ve sergimizin açılış lansman programına hoş geldiniz.
Öncelikle bu güzel, bu mutlu günümüze teşrif ederek hem projemizin kapanış toplantısı hem Cam Sanatları Merkezimiz ve sanatçılarımızın sergi açılışıyla lansman programına teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyor. Hoş geldiniz diyorum. Bugün burada Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan İZKA aracılığıyla SOGEP projesi kapsamında yürüttüğümüz bir projenin kapanış programı için bir araya geldik. Yaklaşık 1,5 yıldır Nazarköy mahallemizde bazı çalışmalar yürüttük. Hepinizin bildiği üzere Nazarköy, Kemalpaşa'nın olduğu gibi İzmir'in de aslında göz bebeği turizm merkezlerinden bir yer. Özelliği de atık cam kırıklarından kerpiç ocaklarda odun ateşinde elde nazar boncuğunun yapıldığı, belki de bu kadar ilkel yöntemlerin kullanılarak, en eski yöntemlerin kullanılarak yapıldığı Türkiye'deki belki dünyadaki tek yer. Aslında bu özelliğiyle çok büyük önem taşıyor. Yerli yabancı turistlerin de bu anlamda çok ciddi ilgisini çeken bir yer. Zaten hafta içi ve hafta sonları burada çok yoğun ziyaretçi akını oluyor. Hafta sonları özellikle 2-3 bin, bazen 4 bine yakın ziyaretçi buraya geliyor. Bizim bu projedeki amacımız Nazarköy'ün cazibesini biraz daha artırmak, bir dokunuş yapmak. Bu el sanatının belki unutulmaya yüz tutmuş el sanatının usta sayısının her gün azaldığı bu el sanatının korunması, daha ileriye taşınması, artı buradaki bir takım imkanların daha da artırılarak bir takım dokunuşlarla buranın kendi reklamını yapar hale getirmesini sağlamaktı. Burada biz yaptığımız bu 18 aylık çalışma süresince neler yaptık? Önce çevresel bazı dokunuşlar yaptık. Sokak sağlıklaştırması yaptık. Evlerimizin bir kısmını bütçemizin yettiği ölçüde mavi ve beyaza boyadık, nazar boncuğunu andırsın diye. Bazılarına panjur giydirdik. Bazılarının duvarlarına duvar resimleri yaptık sanatçılarımızla. Çevre düzenlemeleri yaptık. Aydınlatmalar yaptık. Burada gördüğünüz gölgeliklerden yaptık. Onları Halk Eğitim Merkezimizdeki usta öğreticilerimiz, öğrencilerimiz hep beraber el emeği yaptılar. Herkes bir dokunuş sağladı aslında. Mopak Lisemiz başka bir şey yaptı, bir yere yerleştirdi. Bir başka sanatçımız atık metallerden bir heykel yaptı buraya. Daha da devam ediyor çalışmalarımız. Yerleştirdi. Her geçen gün gördük ki bu yapılanlarla ki bir yerin reklamını siz ne kadar yaparsanız yapın. Günümüzde geldiğimiz noktada en güzel reklam bir yerin kendi reklamını yapması şeklinde oluyor. Çünkü sosyal medya biliyorsunuz ulaşmadığı yer yok. Bugün birisi geliyor, boyadığımız evlerin birinin önünde ya da yaptığımız duvar resimlerinin birinin önünde fotoğraf çektirip Nazarköy'ü etiketlediğinde onu binlerce insan görüyor. Dolayısıyla biz hiçbir maddi bir harcama yapmadan birileri gelip Nazarköy'ün reklamını yapıyor. Biz böyle dokunuşlar yaptık. İlaveten bunun içerisinde bu sanatçılarımıza yeni eğitimler verdik. Biraz daha ileriye taşıyalım diye. Hemen yan tarafımızda okulun bahçesinde atıl olan bu binayı çok güzel bir şekilde elden geçirerek sponsorlarımızın da desteğiyle bütçemizin yanı sıra, çünkü bütçemizi çok açtık. Burada bir cam sanatları merkezi kurduk. Sürekli eğitimlere açık olacak bir merkez burası. Orada yeni metotlarla yeni boncukların yapılmasını sağlayacak hem ekipmanlar getirdik hem de eğitimler verdirdik. Hanımlarımıza, ustalarımıza, Güzel Sanatlar Lisesi öğrencilerimize, bu işin paydaşı herkese burada eğitimler verildi ve bundan sonra da aktif olarak kullanmayı düşünüyoruz. Hemen okulun diğer tarafındaki bir eski boş binamızı da çeşitli sergilere ev sahipliği yapsın diye bir elden geçirerek orayı da sergi salonu olarak planladık. Bunun dışında boncuk ocaklarımız belli olsun diye oralara ve ilçe mahallenin girişine logolarımızı yerleştirdik. Turizm haritası oluşturduk, tanıtım videosu yaptırdık. Dolayısıyla bir adım daha öteye taşıma adına birçok işlem yapıldı burada, çalışma yapıldı. Burada birçok kişinin emeği geçti. Bugün onları unutmadan saymak istiyorum kendimce. Başta Sayın Valimiz ve Milletvekilimiz özellikle projenin kabulü ve hayata geçirilmesinde büyük katkıları oldu. Onlara ayrıca teşekkür ediyorum. Onun dışında İl Kültür Turizm Müdürlüğümüz, İSKA Genel Sekreterimiz ve projeyi beraber yürüttüğümüz arkadaşlarımız, Birçok yetişemediğimiz yerde bize destek veren ilçe belediyemiz ve ekipleri, boncuk ustalarımız, proje ofisimiz Berna Hocam burada gece gündüz yerine göre hafta sonu demeden çalıştı. Proje ofisi koordinatörümüz Berna Özel Yalçın. Sanatçılarımız bugün hem burada sergi yapan sanatçılarımız hem aramızda yok. Mert Bey özellikle ve arkadaşları burada güzel çalışmalar yaptılar, eğitimler yaptılar. Buranın kurulumuna destek oldular. Eğitim koordinatörlüğünü Ece Hanım ve ekibi burada üstlendiler. Sponsorlarımız var aramızda. Onları birazdan ayrı ayrı sayacağız. Onlar maddi manevi bize destek verdiler. Duvar resimlerini yapan hocamız Sümeyye hocamız yanımızda çok güzel eserler ortaya koydu. Öznur hocamız bu gölgeliklerin yapılmasında bize katkılar sundular. Ekibiyle birlikte gece gündüz çalıştılar. Umarım unuttuğum kimse kalmadı çünkü hemen hemen herkesin muhtarımız, evet, hem şimdiki muhtarımız hem önceki dönem muhtarımız, siyasi partilerimiz, burada etkinlik yapan sivil toplum kuruluşlarımız, KESİAD, bize destek veren herkese şahsım ve ilçemiz adına, mahallemiz adına teşekkür ediyorum. Aynı zamanda burada bugün aramızda TÜRSAB Başkanımız var, davet ettik. Biz buradaki nihai hedef olarak bazı beklentilerimizi onlarla paylaşmıştık. Biz istiyoruz ki evet burada epey bir ziyaretçimiz var ama çoğunluğu yerli. Yabancı kafilelerin de buraya gelmesini başkanım sizden özellikle rica ediyoruz. Burada yeni paket programlar oluşturalım istiyoruz. Efes'e gelen yabancılar ya da havalimanıyla gelen yabancılarımızı biz istiyoruz ki siz buraya getirin. Önce götürelim, ocaklarda çalışan ustalarımızı izletelim. Buranın tarihçesinden bu geri dönüşüm atık cam kırıklarının bu en eski yöntemle nasıl hayata geçirildiğini onlara izletelim. Ondan sonra yan tarafta hediyelik boncuklarını alsınlar. Türkiye'den de bir turizm elçiliği yapsınlar aynı zamanda. Ondan sonra buranın çok güzel restoranları, kafeleri, kahvaltıcıları var. Oralarda da misafir edelim. Daha sonra da mutlu mesut bir şekilde buradan yolcu edelim istiyoruz. Ben de imkan oldukça bu tür gezileri yapmaya çalışıyorum kendimce. Örneğin Hollanda'ya giden bir kafilede mutlaka bir peynir ünitesine götürüyorlar grupları. Ondan sonra peynirin tarihçesini, yapılışını anlattıktan sonra herkes peynirini satın alıp Hollanda'dan oradaki Yerleşimden neyse o şekilde ayrılıyor. Biz de istiyoruz ki Nazarköy'de de bunu oluşturalım. Sizden de bugün vesilesiyle ricamız bu. Bu konuda bize birlikte çalışma yapıp destek verebilirseniz çok mutlu oluruz. Ben bugün burada bulunup bizlerin mutlu gününü paylaşan siz tüm misafirlerimize şahsım ve mahallemiz adına, ilçemiz adına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkesi, öğrencilerimizi, hocalarımızı, muhtarlığımızı, herkesi ayrı ayrı kutluyorum ve inşallah projemiz daha güzel yeni projelere de vesile olsun diyerek hayırlı uğurlu olsun diyor. Saygılar sunuyorum.
Değerli
Bir kere de ben alabilir miyim?
Teşekkürler efendim. Buyurun Sayın Kaymakamım.
Teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun. Bu da yeni yöntemlerle yapılıyor başkanım. Bizim asıl ocağa da gideceğiz. Bu da el emeği ama bunu biraz daha ham madde, hazır ham maddeden
Faaliyeti kapsamında hazırladığımız video tanıtımın, Nazarköy tanıtımının ardından kısa bir proje sunumum olacak. Önce bir video
Yaklaşık 350 nüfuslu ve eski adı Kurudere olan Nazarköy,
Çiftçilikle meşgul olduğu için yerel halk birkaç ustaya öğretiyorlar bizim burada. Saraycıya boncuklar yapılıyor. Yani
O yenileme esnasında bizim ustalarımızı göstermiyorlar. Fark ettiyseniz ocağın üstünde dumanların sabah yüksek bir duman olduğu için o duman çıkması